Hocam, toplumda akciğer kanseri farkındalığı yeterli düzeyde mi sizce?
Bence toplum olarak akciğer kanseri çok ciddi bir hastalık olarak biliniyor. Çünkü eskiden daha nadir karşılaşırdı ama artık günümüzde mutlaka birileri, etrafımızdaki yakınlarımız, komşularımız, tanıdıklarımız bir şekilde akciğer kanseri olan kişi duyulmakta. Akciğer kanserinin tanısı zor ve geç konulmaktadır. Hala akciğer ameliyatlarına bıçak değmez mantığı devam eden kişiler vardır. Bu da hastalığın ciddiyetinin anlaşıldığı kanısındayım bence. Çünkü bıçak değdi, yayıldı mantığı oluşuyor diye. Ama burada sorun şu. Eğer bıçak değecek kadar, yani ameliyata aşamasına gelen bir akciğer kanserinden bahsediyorsak, bu hastalığın tamamen e, kür sağlanabileceği, yani cerrahi ile tedavi olabileceğini bizim toplumda buna inandırmamız gerekiyor, kanıtlamamız gerekiyor. Zaten bilimsel olarak kanıtlanmış ama e, bazı bireylerde bunu mutlaka yerleştirmemiz lazım. Bu da e, toplumda farkındalık konusunu ortaya getiriyor yani. Ne olarak biliniyor akciğer kanseri? Sigara içen hasta akciğer kanseri oluyor. Bu yanlış. Sigara içmeyen de akciğer kanseri olmakta. Ee, burada e, bireylere e, risk faktörü olarak ailede kanser hikayesi bulunması, kimyasal maruziyet olması, özellikle günümüzde asbest maruziyeti bu kentsel dönüşümden, depremden dolayı çok fazla oldu. E, ve diğer kanserlerle maruziyet, maruz kalması da akciğer kanseri riskini artırdığını söylememiz lazım. Çünkü e, söyleniyor, aa işte Ahmet Mehmet hiç sigara içmiyordu, akciğer kanseri oldu. İşte bunu insanlarımıza anlatmamız lazım. Burada önemli olan şu: erken e, teşhis hayat kurtarır. Tüm kanserlerde böyledir. Çünkü akciğer erken evrelerde çok belirti vermez. Yani o yüzden şikayetlerimizi, öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı, balgamdan kan gelme gibi şikayetleri önemseyerek mutlaka e, en yakın hekimimize başvurmamız gerekmektedir.